Arkadaşlar, bugün Sponsor Product Campaign altında olan Keyword Targeting yapacağız. Diyelim ki siz Bamboo Pillow satıyorsunuz, bu ürünü Amazon'da satıyorsunuzdur ve veya bu ürünü girmeye e, hazırlaşıyorsunuzdur ve ürünü girmişsinizdir. Ürüne ranking reklamları yapmak istiyorsunuz. Nasıl yapabiliriz bunu, ona bakalım. Önceden siz bu keywordleri belirlemeniz lazım. Keywordleri Brand Analytics'ten, Seller Sprite'den belirleyebilirsiniz. SellerSprite nasıl yardımcı olabilir? High Converting dediğimiz conversion ratio'nu gösteriyor SellerSprite. High Converting keywordleri buluyorsunuz. Onları burada tutuyorsunuz arkadaşlar ve daha sonra nasıl yapacağız? Gidiyoruz Amazon'a. Bu keywordleri ben kopyaladım. Geliyoruz Amazon'a. Biz buradayız. Görüyorsunuz, Sponsor Product'a tıklıyorum. Daha sonra Campaign Name. Bu ranking campaign olduğu için e, bir hangi product'ta e, Bamboo Pillow'ya ait olduğu için B P yazıyorum. Bamboo Pillow. Daha sonra ranking olduğu için e, ranking yazıyorum ve hangi e, campaign tipi olacak? Exact campaign. Exact yazdım buraya. Bu isim size kalmış. Nasıl isterseniz anla, yazabilirsiniz. Genelde biz product ismi, e, reklam amacı ne ve reklam tipi auto mu, exact mi, phrase mi bu, buraya ekliyoruz. Rakamdaki birinci ürünse birinci bir yazıyoruz. İkinci ürünse ikinci ürüne ait e, olduğu için iki yazacağız. A S I N'i buradan ekleyebilirsiniz ya da ki buradan aratıp bulabilirsiniz ya Excel ile buraya yükleyebilirsiniz reklam yapacağınız kendi inventory'nizde olan A S I N'i. Manuel targeting yapıyorum. Manuel targeting altında keyword targeting yapacağım. Keyword seçili buradan. Daha sonra enter list diyorum. Keywordleri buraya ekliyorum arkadaşlar. Pardon, ben keyword'ü kopyalamamışım. Kopyalayayım buradan. Bu keyword'ü buraya ekledik. Daha sonra phrase ve broad'u kaldırıyorum burada. Neden? Çünkü ben exact campaign yapmak istiyorum. Suggested bid, buradan bidleri seçebilirsiniz. Default olarak ya da ki custom bid, siz kendiniz seçebilirsiniz. Ya suggested bid olarak kalsın burada ve burada add keyword deyince keywordler buraya eklenecek. Yani diyor ki Amazon diyor ki biz bidleri bulamadık, sen neyse bu yazmak istersen mi? Diyelim ki ben iki yazıyorum buraya. iki olarak tüm keywordleri iki olarak ekledim buraya. Daha sonra aşağıya doğru gidiyoruz. Exact keyword e, reklamı yaptığım için negatife gerek yok. Bu negatifler genelde phrase, broad reklamlarında e, gerekli oluyor. E, bunu anlatmıştık arkadaşlar. Burada da yüzdeleri anlatalım. Yüzdeler ne anlama geliyor? Top of Search'te Amazon bizim bidimizi ne kadar yükselsin? Buraya ben iki yazmışım. Tamam mı? Top of Search neresi arkadaşlar? Top of Search burası. Amazon'da ilk arattığımız zaman brand reklamların altında çıkan bura Top of Search. Burada normalde Amazon bizi maksimum iki dolar charge edecektir. Burada görüyorsunuz, iki dolar charge edecektir. Ve diyor ki sizin bidinizi ne kadar artırayım? Buraya mesela yüz dolar yazarsanız, yani yüz, yüz yazarsan, yüzde yüz yazarsanız sizin bidinizi Amazon maksimum yüzde yüz artıracak. Yani burada iki ise maksimum dört olabilecek. Diyelim bunlar, bu arkadaş nerede o? Bu arkadaş diyelim ki iki dolar, bu arkadaş iki nokta beş dolar, bu, bu arkadaş üç nokta beş dolar yapmış. Amazon sizin reklamlarınızı burada gösterecek ama bunun için diyor ki size ne kadar artırabileyim? Biliyorsunuz bu auction olduğu için, yani teklif olduğu için kim ne kadar fazla para verirse Amazon onu o kadar ileride gösterdiği için burada mesela Amazon siz dört vere iki yazmışsınız ve üstelik de yüzde yüz yazmışsınız. Amazon sizi artıracaktır. iki daha artıracaktır. Yani ne kadar yazmışız? Default bid ikiydi. Aşağıya yüzde yüz yazmışım. ikinin yüzde yüzü ne kadar oluyor arkadaşlar? iki olduğu için o zaman Amazon bizi iki artı iki aa, bu şekilde yapacak. Bizim maksimum bidimiz dört. Eğer kimse burada diyelim burada beş vermiş, dört nokta beş vermiş, beş nokta beş vermişse Amazon bizi burada göstermeyecek. Neden? Bu arkadaşlar bizden daha fazla, daha büyük teklif verdiği için Amazon'un bu baş top of search'te onlar çıkacaktır. Aşağıya gidelim. Burada ne görüyoruz? Rest of Search. Rest of Search ne arkadaşlar? Bu aşağıda da biz bir sürü reklamlar görüyoruz. Amazon reklamları biliyorsunuz her yerde. Amazon'un search page'de bazen organikten daha fazla reklamla ürünler çıkıyor. Burada e, ne kadar artırmak isterseniz ve daha sonraki ve Product Detail Page'de Product Detail Page'de mesela bu ürünün e, Product Detail Page ürün sayfasında reklamlar var bir sürü. Bunlar reklam, bunlar reklam e, veya daha aşağıya doğru gidiyoruz. Bunlar e, reklam arkadaşlar. Bunlar reklam. Burada diyor sizin ürününüzün bidini ne kadar artırayım? Maksimum yirmi koyarsanız yüzde yirmi artıracak. Maksimum otuz koyarsanız yüzde otuz olarak artıracak. Zaten burada da açıklaması da Amazon yazmıştır. Campaign name arkadaşlar, biz e, ad group name neyse genelde onu yazıyoruz. Ad group name ile campaign name aynı oluyor. Burada e, portfolyo varsa portfolyo ekleyebilirsiniz veya e, yeni portfolyo yapabilirsiniz. E, bir ürünü he, her zaman biz bir portfolyoda yapıyoruz. Daha sonra çok filtreleme çok kolay oluyor. Sizin de böyle yapmanızda gerek var.
Campaign end date ne, ne zaman bitsin? Buraya hiçbir şey yazmıyoruz arkadaşlar. Daily budget. Daily budget de çok önemli konulardan biri. Bu ne arkadaşlar? Yani gündelik olarak siz Amazon'da ne kadar para harcayabilirsiniz? Bunu belirli bir şekilde yapmak lazım her zaman. Çünkü Amazon bizden farklı farklı e, reklamlar yapmamızı isteyecek. Biz de reklam yapacağız. Ve bunu belirlemezsek, oraya herhangi bir random dediğimiz e, rakam koyarsak Amazon bizi çok fazla charge edecek. Düşün ki elli tane campaign'iniz var e, her reklam kampanyasında diyelim elli dolar bütçesi var gündelik. Bu toplam olarak ne kadar anlama geliyor? Gündelik iki bin beş yüz dolar. Birinci bakmak lazım ki sizin iki bin beş yüz dolar harcama, gündelik harcamaya yetecek paranız var mı? Amazon'da o kadar harcayabilir misiniz? Yoksa yok. O, o, o yüzden gündelik ne kadar para harcayabilirse onu belirlememiz lazım. Diyelim ki gündelik bin dolar. Kaç tane reklam kampanyası yapacağız? Mesela yirmi dolar, yirmi tane. Toplam olarak o zaman her kampanya e, yaklaşık olarak elli dolar düşüyor. elli doları hepsine aynı elli elli mi yapmak lazım? Yoksa bunu da daha e, daha önemlileri önceleştirmeniz lazım. Mesela bir campaign, exact campaign. Exact campaign daha önemli olduğu için ona daha fazla, mesela test campaignleriniz var. Test campaignlere daha az bütçe koyabilirsiniz. Ya da ki mesela auto campaignlere daha az bütçe koyabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Ama bunu belirli bir şekilde, şuurlu bir şekilde yapmakta her zaman yarar var. Yoksa gündelik mesela iki bin beş yüz Amazon sizin iki bin beş yüz dolarınızı harcayacaktır. Bu aylık olarak çarptıkta yetmiş beş bin dolar paraya denk gelecektir. Bu büyük para. Böyle olmasın lütfen. Campaign budgetlerinizi, yani bu ürüne ne kadar reklam maliyeti verebilirim? Gündelik olarak beş yüz dolar. O zaman bu campaign'e ne kadar verebilirim? Doğru, düzgün bir şekilde bölüştürmeniz lazım. Ondan sonra buraya bütçeni giriyorsunuz. Mesela bu exact olduğu için ben elli giriyorum ve launch campaign dedikten sonra bir iki dakika sonra sizin bu reklamlar Amazon'da aktive olacaktır ve bu şekilde devam eleyebilecektir, çalışacaktır ve bu reklamlar size impression, click ve order getirecektir. Teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz.